Bir adam hep işine odaklanmış, ailesine zaman ayırmayı ikinci plana atmıştı. Başarılı bir iş adamıydı. Büyük bir şirketin sahibi olmuştu. Ancak babası yıllardır yalnız yaşıyor, oğlunun onu ziyaret etmesini bekliyordu. Adam her defasında zamanım olursa ziyaret ederim diye düşünüyor. Ancak bir türlü fırsat bulamıyordu. Bir gün telefondaki ses babanız çok hasta dedi. Adam ilk fırsatta giderim diye düşündü. Ancak birkaç gün sonra gelen haberle içindeki boşluk daha da büyüdü. Babası hayatını kaybetmişti. Babasının küçük eski evine gitti. Odalar sessiz, tozlu ve yalnızdı. Masanın üzerinde zarifçe katlanmış bir mektup duruyordu. Ellerini titreyerek açtı ve okumaya başladı. Oğlum, senin meşgul olduğunu biliyorum ama yine de hep bekledim. Eğer bu mektubu okuyorsan artık geç kalmışsın demektir. Ama üzülme, çünkü ben seni affettim. Umarım bir gün seni gerçekten seven insanlara geç kalmazsın. Adam mektubu okurken gözlerinden yaşlar süzüldü. Telefonunu çıkarıp ajandasına baktı. İş toplantıları, konferanslar, yatırım görüşmeleriyle doluydu. Sonra telefonu kapattı ve babasının eski saatini bileğine takarak fısıldadı. Artık hiçbir şeye geç kalmayacağım.